Aa, ne oldu bize böyle? Remzi, neredeyiz biz? Remzi, kalk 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 çabuk. En son A V M'yi gezmeye gelmiştik. Burası neresi ya böyle? Ay ne rahat adamsın ha. Hala yatıyorsun. Efendim Kadriye, niye bağırıp duruyor? Kadriye, biz neredeyiz böyle? Burası neresi? Ay çok rica ediyorum, bir de ben kimim diye sorma sakın. Yok yok, benim adım Remzi. Şakir'in babasıyım. Üç boyutlu Şakir'in yani. Aa, ne ilginç bir yer böyle. Bir dakika bir dakika. Geçenlerde Canan'la Şakir anlatmışlardı. Karton hapishaneden kaçış sınıfta değil mi? Evet Remzi, evet. Hatırladın yani. Aferin sana, alkış. Kadriye pardon da sen niye benimle uğraşıyorsun? Buradan nasıl kurtulacağız? Ona baksana. Dikkat dikkat. Şu anda karton hapishaneden kaçış A V M'desiniz. Buradan kurtulmak istiyorsanız sizin önünüze bir sürü şifre sunuyoruz. Onları başarılı bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Peki ya şifreleri bulamazsak ne olacak? Burada mı kalacağız yani? Şifreler gayet bulunacak şekilde. Etrafınıza dikkatli bir şekilde bakın. Her yerleri didik didik araştırın. Şifreleri bulduktan sonra yapmanız gerekenleri tekrar söyleyeceğiz. Kolay gelsin. Ay Remzi ne duruyorsun hala ya? Hadi araştırmaya başlasana. Ay Kadriye, gelip gidip bana çatıyorsun yani. He. Bana bak, sen bugün Necati ile görüşmedin diye sinirlisin değil mi? Ne alakası var Kadriye ya? Burada bile Necati'yi söylüyorsun he. Ben soldan başlayayım, sen sağdan başla. Ve araştırmamız başlıyor. üç, iki, bir, başla. Aa, ne garip bir yer burası ha. Çöp kutusunu bile kartondan yapmışlar. Bakayım çöplerin içerisinde ne var? Ay inanmıyorum Remzi. Dur dur. Sakın onları elleme. Kadriye saçmalama. Onu elleme, bunu elleme. Şifreleri nasıl bulacağız o zaman? Bence ilk olarak çöpün içini karıştırmamız gerekiyor. Emin misin Remzi, son kararın mı? Ay neyse tamam ya. Eve gidince banyo yaparsın, bir de üstünü başını değiştirirsin. O zaman kabul ediyorum. Evet, artık izin de çıktığına göre çöpün içini karıştırabilirim. Çocukluğumdan beri hayalim buydu zaten. Cumburlop. Ay inanmıyorum, daha ne göreceğim acaba? Adam resmen çöpün içine düştü ya. Üf. Kadriye araştırma yapıyorum işte. Üf diyene kadar sen de araştırsana. Ay bir de konuşuyor. Sus sus, ağzından içeri mikroplar girecek. Buldum buldum Kadriye. İlk şifre elimde bak. Ay Remzi lütfen rica edeceğim, benden bir metre uzakta dur. Bakalım şifrede ne yazıyor? Para. Para mı? Allah Allah. Burada parayla ilgili ne olabilir ki acaba? Düşün Remzi, düşün düşün. Acaba cebimizdeki paralardan mı bahsediyorlar? Zannetmiyorum Kadriye. O zaman şifreyi cebimize nasıl koyacaklar ki? Sonuçta bir yol takip ediyoruz. Buralarda para ile ilgili bir şeyin olması lazım. Ne olabilir, ne olabilir? Çöpü karıştırdım zaten. Çiçek olmaz.
Koltuk hiç olmaz. Sehpa. Ay inanmıyorum, üzerinde yemekler de var. Kıyafetler. Buldum Kadriye, buldum. Koş koş. Hani Remzi ne buldun? Elinde hiçbir şey yok işte. Para ile ilgili olan şey kasa. Yazar kasayı niye kullanırız? Aldığımız ürünlerin ücretini ödemek için. Başka hiçbir şeyde kullanılır mı? Hayır tabii ki de. Aferin Remzi sana. Çöpü karıştırıyorsun diye kızdım ama sonuçta başarıyı elde ettin. Şimdi de kasanın etrafına bakmamız gerekiyor. Bakalım şifre nerede? Buldum Remzi, buldum. Şurada bir tane kağıt gözüküyor. Bu sefer de aferin benden sana gelsin Kadriye. Çocuklar için. Ama burada çocuklar için ne olabilir ki? Oyun olabilir mi Remzi? İyi de Kadriye, oyun hem büyükler hem çocuklar için. Baksana Necati ile ben bütün gün oynuyoruz zaten. Ay nasıl da unuttum, doğru söylüyorsun he. Çocuklar için, çocuklar için. Kıyafetler değil. Sehpa hiç olmaz. Koltuk olmaz. Çiçek de herkes içindir. Başka? İşte Remzi, işte. Cevap burada. Oyuncak. Büyükler genellikle hiçbir oyuncakla oynamaz ki. Ama çocuklar oynar. Bir dakika Kadriye. Bu sefer karıştırma sırası bende. Çok rica ediyorum. Acaba bunun içinde neler var? Bir tane ördek, bir tane bebek ve bir tane köpekçiğimiz oldu. Ay bu ördek çok şeker ama ha. Şurada bir tane düğmesi var. Basıyorum. Kadriye, bir daha bilmediğin düğmeye lütfen basma. Ortalık toz duman oldu vallahi ha. E, bilmiyordum herhalde Remzi. Nereden bileyim? Şifre. Şifreyi unuttuk. Bir dakika bir dakika. Bu kutunun dibinde olabilir. Remzi bak bak. Oyuncak kutusunun içinden bir tane kolye buldum. Kadriye. Kolye ışık saçmaya başladı. Işık tam da karşıyı gösteriyor. O zaman şimdiki rotamız karşı duvar. Hadi koş Remzi, koş koş. Sabah kalktığımda böyle aksiyonlu bir gün yaşayacağım. Hiç aklıma gelmezdi Kadriye. Aa, çantaların hiçbirisi az önce yoktu. Kadriye, demek ki lazer ışığıyla birlikte geldiler. Bence çantaların altlarını araştıralım. Oralarda bir yerlerde bir şifre daha vardır. Kadriye bak bak. Bir tane daha şifre bulduk. Bakalım bu seferkisinde ne yazıyor? O ne ya öyle? Kat kat mobilya. Bu ne demek olabilir Remzi sence? Kadriye, etrafımıza bakacağız demektir. Kat kat mobilya. Koltuk kat kat olmaz. Çiçek de olmaz. Elbise dolabı hiç olmaz. İşte işte burada. Kat kat mobilya, yani rafları olan mobilya demek. Aferin Remzi ya. Bayağı zeki gidiyorsun ha. Şimdi de bunun arkasının önüne bakalım. Peki bu şifreler ne zaman bitecek Kadriye? Ben yoruldum, karnım da acıktı.
Çok iyi gidiyorsunuz. Kapının açılmasına az kaldı. Çıkışa yaklaşıyorsunuz. Al işte Remzi bak, cevap geldi sana. Hadi bakalım, sıra geldi öbür şifreyi bulmaya. İşte Kadriye işte. Şifremizi buldum. Şimdiye kadar iyi gittik Remzi. Bakalım bunda ne yazıyor? Hırsız neyi çalmaz? Remzi, hırsız neyi çalmaz sence? Evet Kadriye, bence de çok ilginç bir bilmece. Hırsız her şeyi çalar. Ama bir dakika ya, hırsız eve nereden girer? Kapıdan, bacadan, balkondan, pencereden, her yerden girebiliyorlar. Peki çalarken neyi kaçıramaz? Mesela televizyonu kaçırabilir. Elektronik aletleri çalabilir. Bir dakika, bir dakika. Hırsız nereden girerdi? Kapıdan, pencereden. Peki onları çalabilir mi? İşte budur Kadriye, süpersin. Evet, hırsızın çalamayacağı tek şey kapıdır. Çünkü hırsızlar kapıyı çalarak içeri girmezler. Kapıdan, pencereden gizli gizli girerler. Bulduk, bulduk. Bu şifreyi de çözdük. Sizleri tebrik ediyoruz. Karton hapishaneden kaçış A V M'yi başarılı bir şekilde bitirdiniz. Ama sizlere güzel bir ödül vermeden asla bırakmıyoruz. Hazır olun, ödülümüz geliyor. Ay lütfen bir tane pasta gelsin. Kremalı, meyveli ve üzeri de çikolata parçacıklı olsun. Kadriye, canın çekti herhalde. Ne alaka burada pasta? Ay ne bileyim, hediye deyince aklıma ilk gelen şey bu işte. Aa Kadriye bak. Bunca yıldırımdan şimşekten sonra gerçekten de bir tane hediye geldi. Peki bu hangimize? Sana mı bana mı? Remzi hiç sulanma. Tabii ki benim. Ay içinde pasta mı var acaba? Bir dakika bir dakika Kadriye. Gene bir sesler geliyor. Kadriye bak bak, kapı açıldı, gördün mü? Yuppi, yaşasın, çıkıyoruz artık. Eve gider gitmez kendime güzel bir yemek ısmarlayacağım. Aa Remzi beklesene ayol. Adam kapıyı görür görmez hemen beni unuttu ha. Ne yemek ısmarlayacaksın?